Çek.
Evet, bugün limon hakkında. Evet, gel. Başla Mehmet. Evet.
Annenin benden aldığı çiçek var ya, ondan bir stil çalak.
Eşki mi?
Yok. Ha. Çekirdeği. Çekirdeği içime girdi.
Hadi devam et.
Dur. Şu çekirdekleri atalım.
<gasps>
Hiçbir şey yok ki.
Dibinden çıkmış. O gün baktım ayrı.
Ye. Bak bak ne yapıyorum.
Yok.
Ne yapıyorsunuz?
Limon yiyoruz.
Yarısı araya gitmiş oğlum.
Yani biz de burayı kestik işte. Video çekiyor. Akım yapacağız. Hadi. Ana bu bildiğin limonu yiyor.
Birazcık eskimeye başladı. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Biz devam et. 1-0 Mehmet yeniyor. Ver onu. Öyle gelmez o. Aç ağzını. <laughs> Eşki deme. <laughs> Ne kadar eşki deme.
Boğazımı yaktın.
Gel su vereyim. Eşki deme.
Bir daha yapma. Bildiğin sıcak su bu.
Nerede sıcak su?
Saat 2.
Saat 2.
Şu oğlum, şu suyu bir de artık oynayıp durmayın hadi. Çok çok hareketlenme.
İyi misin?
Gene sıcak su. <laughs> Hala geçmedi. Soğuk su var.
Hadi de bana sık. De bana sık. Sen de bana sık.
Ay ya, boğazın yandı. Değil mi? He? Boğazında bir şey hissediyor musun? Hı? Hissediyor musun?
Yine sıcak su.
Unutulur gider. Keriman, Keriman. Hop Keriman, hop hop Keriman. Keriman yandan gel. Oğlum.
Bak adam adam gibi yapacağım. Beni çek. Beni çek.
Sen topu alsın hadi. Seni gidi topu al. Kara köpek seni. Bu kadar.